Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte S L on altı telefon soğutucu incelemesi yapacağız. Kutu içeriğinden bir U S B'li kablomuz çıkıyor. Bir de şu ürünümüzün kendisi çıkıyor. Şöyle kutusu da bu şekilde. Genelde Çince yazıyor, İngilizce de az miktarda yazmakta. Google Lens ile çevirerek kutuyu okuyabilirsiniz. Veya da bu videoyu izlerseniz de okumuş kadar olursunuz. Ürünümüz Type-C ile bu şuradan çalışıyor. Şarjlı değil çünkü çok fazla elektrik çektiği için buna bir pil uyduramıyorlar arkadaşlar. Yani koskocaman bir powerbank koymaları lazım pil uydurmak için. O da çok ağırlık yapacağı için telefonu elinde tutamayacağınız. Tutamayacağınız için öyle bir şey yapmıyorlar işte. Ee, şuradan e, hava çekiyor, şuradan atıyor. Sıcak havayı atıyor. E, içinde peltier malzemesi var. Şu alt tarafı soğuyor, telefona değen tarafı. Şurası ısınıyor tam tersi şekilde. Bu ısınan havayı atması gerekiyor. Atamazsa sizin telefonunuzu soğutamayacaktır alt taraftaki plakasından. Peltier malzemesi çünkü böyle çalışıyor. O yüzden e, buradan çekip şuradan sıcak havaya atıyor ve şu ısınan tarafını soğutarak sizin telefonunuzu daha fazla soğutma sağlıyor. Eğer siz burayı kapatırsanız hava alamazsa ve burası ısınır ısınırsa en sonunda bu yanacaktır arkadaşlar cihazınız ve bozulacaktır. Tabi yanacaktır derken böyle tutuşmayacaktır da ısınacaktır bayağı bir şurası. Sonra bakacaksınız ki alt taraf soğutmuyor. Genelde bozulma nedeni budur. Peltier'in ısınan tarafının soğutulması gerekiyor yani buranın. O yüzden burayı açık bırakacaksınız. Ee, P bir ve P iki olmak üzere iki tane modu var arkadaşlar. Şuradaki butondan da görebildiğiniz üzere. P bir daha düşük mod. P ikiye bastığınız zaman yüzde on civarı daha da güçlü bir moda geçiyor ve daha fazla elektrik çekiyor. P bir modundayken arkadaşlar yedi buçuk watt elektrik çekiyor. Ee, yani gayet yeterli sayılacak bir watt. Ancak ben kendi telefonumu denediğimde tüm ısınma modunu aldığım zaman, yani tüm her şeyi açtım ısınması için, o zaman pek işe yarayamadı. Çünkü gücü o kadar da yüksek değil. Ancak normal kullanımda veya da oyunları yüksek grafikte oynuyorsanız o zaman ısınmayı engelliyor. Ultra'da oynadığım zaman bir engellemedi. Ultra yüz yirmi F P S ayarlamıştım. O zaman bir yetmedi. Onun dışında yani hiç yoktan bayağı bir iyi. Normal fanlı soğutucular da var. Biliyorsunuzdur belki bazılarınız. Onlar sadece üfleyerek sıcak havayı atıyor. Bu ekstra bir soğutma sağlıyor. Mesela sizin eviniz yirmi beş derece ise bunun içinde peltier olduğu için o neredeyse sıfır dereceye kadar yaklaştırıyor. Bu ürün eksi üç dereceye kadar düşürüyor gösteriyor. Hatta çalıştırdığımız zaman da şu ekranı var burada. Orada eksi üç yazıyor ancak eksi üçe kadar düşürebildiğini düş-, düşünmüyorum ben. Ee, ölçerek bakmamız lazım tabii.
Eksi üçe kadar düşmüş olsaydı çünkü üzerinde, üstünde buz tutması lazımdı. Sadece su topladığını gördüm ben. Çok uzun da çalıştırmadım açıkçası, beş on dakika. Ama eksi üç yazıyordu işte ekranda. Şöyle kutusunda da görebilirsiniz zaten eksi üç diye her yerde belirtmişler. Şöyle ışığı da var fanının üzerinde. Şimdi bir çalışmasına geçelim isterseniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beş volt iki amperlik adaptörümü bağladım. Ee, hızlı şarj adaptörleri var arkadaşlar biliyorsunuz. Bazıları altmış yedi watt, bazıları yüz yirmi watt veya da bazıları otuz watt gibi civarlarda da olabilir. Üzerinde yazmıyor pek. Onlara bağlamayın çünkü yüksek voltaj verdiği zaman bunu yakabilir. Yine bozulma nedeni olarak bu da olabilir. Videoda söylediğim önerilere uyarak cihazı daha uzun ömürlü kullanabilirsiniz. Şu şekilde bağladım. Şurada tuşundan açıp kapatabiliyorsunuz. Şu an açıyorum ben tuşuna basıp. Açtık. Şu anda P bir modunda, şöyle ekranda göstereyim. Yani düşük olan modunda. İlk başta içerinin sıcaklığını gösteriyor. Şu anda soğuttuğu sıcaklığı gösteriyor arka yüzeyini. Şöyle daha hızlı da soğutabiliyor diğer moda alırsak. Şöyle fanı, sessiz bir fan var. Ancak çok sessiz bir odasınız duyulabilir çok az bir şey. Işığı falan bu şekilde. Buradaki fan dönüyor işte. Şuradan da atıyor sıcak havayı. Sıcak havayı pek hissetmiyorsunuz elinizde zaten azıcık bir şey. Çünkü şöyle komple etrafından atıyor sıcak havayı. Sadece şuradan atsaydı hissederdiniz de. Şu anda mesela eksi üçe düştü sayılır. Tabii bu gösterdiği ölçerek baksak daha iyi olur. Ben bunu P iki moduna alıyorum şu an. Hı. Aldık. Daha yüksek performans göstersin ve videoda tanıtalım diye. Ee, telefonu e, tüm telefonlara takabiliyorsunuz. Şu şekilde şurada tırnakları var ama bu tırnakları yaylı. Yani yay olarak geçiriyorsunuz. Telefonu kılıfsız olarak takarsanız daha iyi soğutur. Kılıflı olarak takarsanız soğutabiliyor da performans daha düşük olur. Görmüş olduğunuz gibi metal yüzeyi bu şekilde ve burası soğuyor. Birazdan sular oluşursa bakalım havadaki nem yoğuşursa. Şöyle koyalım. Hız moduna, performans moduna aldığımız zaman P iki moduna yani. Şurada yeşil ışık yanıyor. Diğer türlü yanmıyor P birde. Şöyle bakalım. Kamerada pek belli olmuyor ama ellediğimiz zaman şöyle nemli bayağı bir. Hatta su olduğunu söyleyebilirim. Bakın ellediğim yerde biraz renk değişimi oldu. Ha, şu şekilde gözüküyor. Nem toplamaya başlıyor işte. Cihazın şu üst tarafında peltier olduğu için şu üst tarafı daha iyi soğuyor. Şu tarafı daha sıcak kalıyor oraya göre ama burası da soğuyor yani.
Başka şeyleri de soğutabilirsiniz arkadaşlar bununla. Şu boyuta uyan ne varsa azıcık daha yayı açarak tabii biraz daha büyütebiliyorsunuz. Mesela elektronik devreleriniz vardır ısınan. Onları da koyarak soğutabilirsiniz. Buzdolabı gibi, klima gibi bir soğutma sağlıyor diyebilirim örnek olarak. Ancak tabii gücü onlara göre binlerce kat daha düşük. Doğal olarak. Elektrik faturanızı o sebeple etkilemez diyebilirim neredeyse. Bunun içinde de arkadaşlar bilgisayar işlemcilerinde kullanılan termal macun gibi termal macun kullanılıyor. Peltier'in ısınan yüzeyi ve soğuk yüzeyi arasında ısı geçişini sağlamak için mesela şurada kullanmışlardır büyük ihtimal. Şurada da ısınan yüzeyinde kullanmışlardır. Bakımı gerekiyor mu onun hakkında pek bilgim yok. Ancak bak soğutma gücü düştüyse falan şu fanı temizlemek gerekebilir. Çok uzun yıllar olduysa da termal macun kuruduğu için belki şey olur. Yeni içini açıp termal macun sürmek gerekebilir. Evet, şu anda daha fazla çalıştığı için daha fazla su toplamaya başladı. Şurası damlaları gözüküyor. Şu açıdan hatta bayağı bir gözüküyor. Şöyle yakınlaştıralım hatta. Arkadaşlar görüyorsunuz su damlalarını. Bu gitgide artar böyle çalışmaya devam ettikçe. Şu anda yani iki dakikada falan bu kadar oluştu. Evdeki nemi de azaltabilirsiniz böylelikle. Bu nemi tabi bir yere depolamanız lazım yoksa geri eve gider. Çok azıcık bir etki yapar ama. Şöyle bakalım. Oh, bayağı bir su. Şöyle suları topladık elimizde. Şu an daha iyi gözüküyor. Ha tabi diyeceksiniz arkadaşlar bu su cihazınıza zarar vermez mi? Yani cihazınıza taktığınız zaman telefonunuza bu kadar su toplamıyor. Neden? Çünkü sizin telefonunuz ısınıyor ya. Isındığı zaman bu soğuk yüzey bu kadar çok soğumuyor. Bu kadar çok soğumadığı için de yoğuşma olmuyor. Olmadığı için yani bu su zarar vermiyor. Azıcık bir şey su olsa bile bu su dışarıda kalıyor. Telefonun içinde olmadığı için yine zarar vermiyor. Üründe bilimsel olarak zararsızdır falandır diye yazıyor hatta, ancak ne kadar güvenilir bilmiyorum onu. Çünkü sonuçta sertifikalı falan bir ürün değildir galiba. Çünkü ucuz bir ürün. Yani buna çok fazla para vermenizi tavsiye etmem arkadaşlar. Fiyatı yani üç yüz elli liradan daha az bir şu anki piyasaya göre. Ederi bence o kadar. Ben tabii daha ucuza aldım bunu. İçinde çünkü özel pahalı olacak bir malzeme yok. En fazla bu kadar yani.
Şöyle bu eksi üçte genelde takılı kalır şu, bu şekildeyken. Tekrar bastığımda ise butona kapatabiliyorum. Şöyle kapatalım. Görmüş olduğunuz gibi kapattık. Fan da durdu. Burası da birazdan ısınmaya başlayacaktır kapattığımız için. Ancak bu su damlaları kalıyor burada. Buharlaşana kadar. Evet arkadaşlar, ürünümüz bu şekildeydi. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.